Herkese hayırlı günler. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'ndayız. Yine mesaiye devam çalışıyoruz. Konak Mahallesi'ndeyiz. Airfel marka bir kombimiz var. Şöyle göstereyim. Bakımlarına geldik. Bakımlar bu şekilde. Göstertelim. Her yer berbat halde. Yani ev sahibimiz daha önce bir şey yaptığını söylüyor ama bu şekilde. Ve fanımızın içi. Görüyorsunuz. Lütfen her 2 sene bir kombi bakımımızı yaptıralım. 0538 652 49 80 Şahinbey Gaziantep. Kombi petek temizliğinde Akkuş kombi tercih edelim. Böyle arızalara, problemlere düşmeyelim. Airfel marka kombimizin fanını temizliyoruz. Şöyle gösterelim. Resmen çamur akıyor. Lütfen her 2 sene bir kombimizin bakımını, temizliğini yaptıralım. Bunlar böyle temizlenmezse kartımızı yakar. Fanın üstündeki motoru yakar. Buyurun. Tertemiz. Evet, kombimizin bakımlarını yaptık. Bu şekilde gösterelim. Her yer ilk günkü gibi tertemiz. Fanımızı ver. Evet, fanımız yıkandı. Gördüğünüz üzere orada tertemiz, her yerini yıkadık. Bu şekilde. 0538 652 49 80 Şahinbey Gaziantep. Lütfen Akkuş YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Evet, kombimizin bakımlarını yaptık. Şu anda çalışıyor durumda. Müşterimize teslim ediyoruz. Evet, alarmımızı görüyorsunuz. 0538 652 49 80 Şahinbey Gaziantep. Lütfen her 2 sene kombi bakımımızı, petek temizliği yaptırmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler.